Sağlıklı, güzelliklerle dopdolu harika bir gün diliyorum. Doktor Pelin Taşkıran'la güzelliğe giden yolda bugünkü konumuz mezoterapi nedir? Hangi amaçla kullanılır? Hangi tedavileri yapmak için kullanılır? Vücudumuzun hangi bölgelerinde sonuç alırız? Bunları sizlerle paylaşacağım. Mezoterapi dediğimiz uygulama ince iğne uçları yardımıyla cildin orta tabakasına etken maddeyi enjekte etmek demek. Enjekte edilen maddenin içeriğini belirleyici olan sizin cildinizdeki sorun. O nedenle mezoterapilerin hiçbirisi birbiriyle aynı değil. Ne demiştik? Yine hastamıza özel, kişiye özel, cilt sorununa özel planlamalar yapıyoruz. Mezoterapi uygulamalarını hangi alanlarda kullanıyoruz? Leke tedavilerinde, cilt gençleştirmede, gözenek sıkılaştırmada, ince çizgileri açmada, saç dökülmelerinde ya da vücudumuzun diğer bölgelerindeki selülit, çatlak gibi problemlerde de kullanıyoruz. Mezoterapinin içeriğinde belirleyici olan sizin cilt sorunlarınız dedik. İçerikte hyaluronik asit, vitaminler, amino asitlerin yanı sıra cildimizdeki kolajen kayıplarını yerine koymak için kolajen sentezini arttıran, tetikleyen polinükleotit, polipeptit gibi ajanlar da kullanabiliyoruz. Bu nedenle mezoterapilerin içerikleri birbirinden farklı ancak uygulama teknikleri yaklaşık olarak aynı. Kimisini iğne uçlarıyla farklı derinliklere bırakırken kimisini özel tabakalara bırakarak kasların ve cildin sıkılaşmasını sağlamak amacıyla kullanıyoruz. Cilt mezoterapileri sizlerden en çok soru aldığımız konulardan bir tanesi. Cilt mezoterapisiyle cildim gençleşir mi? Lekelerim açılır mı? Başka uygulamalarla bir arada kullanılabilir mi? Sadece mezoterapi yapıldığında sağlıklı sonuçlar elde edilebilir mi gibi sorular yöneltiyorsunuz. Cilt mezoterapisinde belirleyici olan doktorunuzun hastasına özel yaptığı tedavi protokolü. Altın iğneli radyofrekans uygulaması ya da lazer tedavileriyle birlikte kombinasyon yapabileceğimiz gibi dermapenlerle, dermaroller'la da uygulama yapabiliyoruz. Mezoterapi uygulamaları öncesinde hastalarımıza önerdiğimiz bir gün önce alkol almamaları, bol su içmeleri ve kan sulandırıcı ilaçlardan uzak durmaları yönünde oluyor. Kliniğimize geldiklerinde kendilerine topikal yani yüzeyden sürülen anestezi kremi uyguluyoruz. Belli bir süre beklettikten sonra ciltlerini güzelce arındırıp dezenfektanla uygulamamıza başlıyoruz. Mezoterapileri farklı medikal estetik uygulamalarla, tekniklerle kombinasyon tedavileri olarak kullanabiliyoruz dedik. Saç dökülmelerinde, özellikle bahar geçişlerinde yaşadığımız saç dökülmelerinde PRP dediğimiz uygulamayla birlikte hastalarımızın saç köklerine uygulayabiliyoruz ve bunu çoklu seanslar şeklinde yapıyoruz. Seans aralıklarında belirleyici olan hastamızın saç köklerinin durumu oluyor. Eğer göz çevresindeki morlukları ya da ince çizgileri tedavi etmek amacıyla kullanıyorsak içeriği birazcık daha farklı ajanlar kullanıyoruz. Etken maddelerin yapısı birbirinden farklı oluyor. Göz çevresine spesifik, genellikle de hyaluronik asit bazlı, C vitamini gibi ajanlar, besleyici, destekleyici amino asitleri içeren Maddeleri, etken maddeleri göz çevresine ince iğne uçları yardımıyla küçük küçük papül tekniğiyle uyguluyoruz. Hastamızda göz çevresinde yaptığımız uygulamalar sonrasında morarma gelişmemesi için dediğim gibi öncesinde topikal anestezi uygulaması yaptığımız için herhangi bir ağrı acı hissetmiyorlar. Sonrasında soğuk kompres uygulamalarıyla ve kullandığımız özel kremlerle bu kızarıklıkların ve morlukların önüne geçebiliyoruz. Sosyal medyada ve webde yapılan paylaşımlardan aklınızın biraz karışık olduğunu biliyorum. Gençlik aşılarıyla mezoterapiler aynı şey mi? Mezoterapi mi tercih edelim yoksa dolgu uygulamalarını mı? Mezoterapileri eğer cildimizi yaşlanma etkilerinden arındırmak ya da yaşlanma etkilerini ötelemek amacıyla kullanıyorsak aslında bu birazcık gençlik aşısı oluyor. Cildimizi sıkılaştırmak amacıyla kullandığımız ajanlar, polinükleotit, polipeptit gibi kolajen sentezini arttıran, yanında da hyaluronik asit olan ajanlarsa genellikle bunlar gençlik aşısı olarak adlandırılıyor. Biyolojik lifting aşısı dediğimiz aşı da gençlik aşılarından bir tanesi. O da biyolojik lifting aşısı da belli noktalardan uygulanarak yüzümüzde nasıl asıcı taşıyıcı bağlar varsa onları güçlendirmek amacıyla birazcık daha derin tabakaya uygulanıyor. Yüzümüzdeki kontürleri netleştirmek, cildimizin kalitesini diğer enjeksiyonlu uygulamalara hazırlamak amacıyla da mezoterapi uygulamalarını, gençlik aşılarını birlikte kullanabiliyoruz. Bizim için medikal estetik alanında en önemli şey birincisi kişilerin ifadesinin düzelmesi, yani daha az yorgun, daha mutlu ve daha canlı, daha sağlıklı görünmeleri. İkincisi de eğer sarkan dokular varsa bunları toparlayarak cildi sağlıklı ışıltısına kavuşturmak oluyor. Mezoterapi uygulamasını sadece yüzümüze değil, dekolte bölgemize, boynumuzdaki kırışıklıklara, sarkmalara, özellikle el üstümüzdeki hasara, diz kapaklarımızdaki hasara yönelik de kullanıyoruz. Çünkü yaşlanma belirtileri çevresel faktörlerle beraber cildimizin tamamında oluşabiliyor, hasar geliştirebiliyor. Bugün sizlerle mezoterapi uygulamaları hakkında bilgiler paylaştım. Güzelliğe giden yolda bizle kalmaya devam edin.